Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi canlı yayındayız. Haydi bakalım. Sanırım oldu. Sesim net geliyor mu arkadaşlarım? Ben önce son kez şurada sesimi ayarlayayım sizler için. Şöyle rejiye de döndüm. Sesim nasıl, net geliyor mu? Evet, biraz dalga sesi geliyor olabilir ama söz verdiğimiz gibi güzel arkadaşlarım. Arkada deniz, önümüzde kumsal ve gün batımını da şöyle bir göstermek istiyorum sana. Birazdan güneşi de batıracağız. Aslında biz peki neden buradayız değil mi? Beraber zihinleri sıfırlamaya geldik. Sınav öncesi huzur bulmaya geldik. Nasıl ki sınava kadar tüm çalışmaları yaptıysan, işte dersini çalıştın, sorularını çözdün, muhtemel sınav sorularına baktın, çıkmış sorulara baktın, her türlü pomodoro'yu yaptın geldin bu dakikaya kadar. Şimdi, şimdi zihin, zihinleri hazırlama zamanı sınava. Ey güzel arkadaşım, sınavdan sonraki huzurunundayız. Yani senin sınavdan sonraki huzurun aynı böyle olacak diye tahmin ediyorum, değil mi? Son üç güne girdik. Sınav yaklaşıyor adım adım. Evet, hepimizin üstünde bir stres var, gerginlik var. Sınava girecek olan sensin ama ben en az senin kadar gerildim. Senin kadar yoruldum artık. Hani hep şöyle bir laf vardır, bilirsin belki. En güzel sınav bitmiş sınavdır. Artık artık bu sınav bitsin. Peki son üç gün neler yapacağız? Gel biraz onlardan bahsedelim. Gel şu huzur dolu ortamda beraber seninle bunu konuşalım. Evet güzel arkadaşım. Dedik ya son üç gün. Aklında hep şu olabilir. Yani bugüne kadar hep çalışarak geldin. Acaba kalan bu üç günde çalışmasam bir vicdani huzursuzluk hisseder miyim? Sıkıntı olur mu? Acaba ders çalışmaya, konularımı harıl harıl çözmeye, sorularımı harıl harıl yapmaya devam etmeli miyim diye bir kafanda soru olabilir. Evet güzel arkadaşım, artık yavaş yavaş rolantiye alabilirsin. Hani ben illa çalışacağım bir şeyler diyorsan, hani ufak notlardan bahsetmiştik. Ufak ders notların varsa onlara biraz göz gezdirebilir, tekrar edebilirsin. Ya da ya da çıkmış sorulara bakabilirsin ki benim sana tavsiyem son gün akşamına kadar, cuma gününe kadar sen bunlara bakabilirsin güzel arkadaşım. Çıkmış sorularda M S Ü'nün çıkmış soruları, iki bin on sekiz iki bin on dokuz T Y T ve A Y T soruları ve özellikle A Y T sorusu. Çünkü sınavı sana kazandıracak olan, o üniversitenin kapısından seni sokacak içeri olan sınav A Y T sınavı, bunu asla unutma. Hani eğer T Y T sınavı bir fragmansa, Ee, şey de iki bin on dokuz pardon iki bin yirmi A Y T sınavı da bu işin finali olacak. Senin için gerçek film o olacak güzel arkadaşım. Evet. Peki ne yapacağız bu son üç gün başka? Şunlara dikkat edin bence. Mesela Fiziksel aktivite yapın biraz. Biraz dışarı çıkalım, biraz yürüyüş yapalım. Bu yürüyüşler esnasında en sevdiğimiz müzikleri dinleyelim. Ama yürüyüş yaparken aman diyeyim kendine dikkat et. Sınav öncesinde kendine bir zarar zeval verme. Yok ayağım burkuldu, yok yere düştüm. Aman diyeyim çok dikkatli olacaksın bu süreçte. Fiziksel aktivitelerini yapacaksın. Yürümek, biraz yorulmak, biraz ter atmak çok kötü bir şey değil. Tamam mı? Bunlara dikkat et. Son dönemde yapacaklarının en başında bu geliyor. Mesela müzik dinleyebilirsin. Sevdiğin müzikleri aç dinle. Bunlar seni sakın huzursuzluğa sevk etmesin. Hani ya ben müzik dinliyorum, üç gün sonra sınavım var da <laughs> niye ders çalışmıyorum gibi değil. Artık zihinsel olarak hazırlanmaya çalışıyorsun. Zihnini de biraz dinlendirmen lazım. Sınav anına tam tempo hazır olman gerekiyor. Ve gelecek çatacak cuma akşamı, sınav akşamı gelecek. E ne yapacağız o gün? Yatağa yatacağız. Ertesi gün sınav var. Ey güzel arkadaşım. O gün kendini uyutmak için daha erken bir saatte ya da daha geç bir saatte uyutmak için sakın zorlama. Tamam mı? Hani o yatağa koyduğunda başını uyumam lazım. Yarın ertesi gün sınav var. Sınav anında ya uykum gelirse stresine hiç girme. Bırak, rahat bırak kendini. Ne zaman uykun gelirse o zaman uyu. Sen o gece normalden daha az uyusan bile emin ol sınav anında dört göz olacaksın. Gözlerin açılacak. Soruları parçalayacaksın orada. Buna inanıyorum ben en azından. Ee, sınav akşamı yattık yatağa, sabah oldu. Sabah oldu hocam. Evet, şimdi sabah ne oluyor biliyor musun? Sınav sabahı kalkıyorsun. Ev ahalisi ister istemez herkeste bir gerginlik oluyor. Aman diyor kızım, aman diyor oğlum, seni strese sokacak bir şey yapmayayım. Lüzumsuz espriler olabiliyor. Bak bunların hepsine gül geç. Bunların hepsini kabullen. Sakın gerginliğe gitme, tamam. Ya durun ya bir dakika, sınav sabahı mevzusuna girme sakın. Bu olacak, buna emin ol, tamam. Oturacaksın kahvaltı masasına. Herkes sana daha fazla şunu ye bunu ye falan yapabilir ama sen ama sen dikkat edeceksin. Ne haddinden fazla ne haddinden az yiyeceksin. Hani sınav anında karnının guruldamasını da istemeyiz. Biraz bir şeyler atıştırman çok iyi olacaktır. Her zaman yediklerinin dışına çıkma. Hani her zamanki kahvaltın neyse bence onu yemende yine fayda var. E arabaya bindik ya da otobüse bindik. Sınav yerimize gittik. Dışarıdayız. Herkes, insanlar dışarıda. O an inanılmaz yalnız hissediyorsun kendini. Yavaş yavaş adım adım o aranma bölgesine geliyorsun. Arayacaklar seni, içeri gireceksin. Belki stres, tuvalete gitmen gerekecek. Hemen bir tuvaletini yapacaksın. Sonra sırana oturacaksın. Çok da erken oturma sırana. Hani böyle zaman biraz az kalsın. Gidip ilk kırk beş dakika, ilk bir saat kala gidip o masaya, o sıraya oturmak seni daha fazla gerginliğe sokacaktır. Bu yüzden hiç ona da girme. Masana oturacaksın. Kitapçıklar dağıtılacak. Herkese özgü bir kitapçık. Seni o sınav üniversiteye götürecek olan kitapçık önüne konacak.
O kitapçığı açtığında ilk bir iki dakika bir gerginlik olabilir. İlk bir iki dakika elin ayağın birbirine dolanabilir. Bunlar hiç önemli değil ve güzel arkadaşım. Bunların hepsini geçeceksin. Bunların hepsini sınav anında o ilk bir iki dakikayı atlattıktan sonra, hani ben daha dünkü videomda da söylemiştim. Hani ben yanaklarımı gördüm. Sınav kitapçığıyla aramda yanaklarım vardı. Heyecandan gözlerim içeri kaçmıştı. Ama sonra, sonra e ben yapabiliyorum bu soruları. Benim daha önce sınavda çalıştığım, sınavdan önce çalıştığım konular bunlar. Belki sınav öncesinde şu da gelebilir aklına. Ya ben sanki bütün konuları unuttum. Bunun formülü neydi, bunun şeyi neydi gibi gerginlik de olabilir ama o sınav anında, o soru karşına geldiğinde çatır çatır çözeceksin. Sana güveniyorum güzel arkadaşım. Ve bir şey daha. Ve bir şey daha güzel arkadaşım. Sınav anındasın. Aklına ister istemez şu da gelecek. Anne, baba, akrabalar, arkadaşlar ne diyecekler? Nasıl geçti sınav? Kazanabilecek miyim? Eğer kazanamazsam bir sene daha. Bir sene, koskoca bir sene daha dershaneye gideceğim. Yine bu stresi yaşayacağım. Yine bu konuları baştan sona bitirmek zorunda kalacağım. Sakın, sakın sınav anında aklına gelecek olan tek şey, ben o üniversitenin kapısından gireceğim. Ben o üniversiteye gideceğim. Hayalimdeki meslek. Bunu söylemesi çok kolay hocam. Yaşarken, yaşarken ne olur bu sözlerimi aklına getir. Bu sana telkinlerimi lütfen içselleştir. O sınav anında üniversiteni düşün. Sınavdan sonra ne kadar çok eğleneceğini düşün. Biz sınava gelene kadar hep Netflix izledik ama bundan sonra istediğimiz diziyi, istediğimiz filmi izleyebiliriz. Git onları izle hepsini. Onları izleyeceğini düşün. Artık özgürsün. Artık, artık o kumsal seni bekliyor, o deniz. Evet, biz belki bir gösterim olarak sana bunu yapıyoruz. Hani deniz, kumsal, ama bu deniz kumsal bizim hayalimizdeki huzur. Ne kadar huzurlu, bir dinlesene bir an. Şöyle mikrofonu düzelteyim dalgalara doğru. Sınavdan sonra seni bekleyen şey bu huzur olacak. Ama sen elinden geleni yapacaksın. Sınav anında aklına tek gelen şey, buraya kadar gelene kadar vazgeçmedin. Ne kadar çok fedakarlık yaptın, bu fedakarlıklar gelecek aklına. O sorular önünde duramayacak. O soruların her birine, ama sesli söyleme sakın, sessiz söyle. Gönder. Gönder Ö S Y M, gönder. O da gelsin diyeceksin umarım. Ben sana güveniyorum güzel arkadaşım. Cumartesi bitecek. Pazar günkü sınav için dışarı çıkacağız. Sakın ola. Sakın ola arkadaşlarınla, akrabalarınla ya da sosyal medyada sakın ola T Y T sınavıyla ilgili ufacık bir şeye dahi bakma. Tek bir soruya dahi bakmak belki senin moralini bozabilir. Ben o gece, o gün senin o telefondan uzak durmanı isterim açıkçası. Bence yaklaşma telefonuna. Olur da illa alman gerekiyorsa sosyal medyadan T Y T'yi sana hatırlatacak her şeyden uzak dur. Sen tek bir şeye konsantresin. Sen ertesi günkü derbi maçına, sen ertesi günkü A Y T sınavına odaklanacaksın. O sınavı da hallettik miydi? Ver elini, o istediğim üniversitenin kapısı. Hadi yaklaş, yaklaş beraber söyleyelim. Hep bizim rehber matematikte söylediğimiz bir şey vardı güzel arkadaşım. Hani o üniversitenin kapısı.
O üniversitenin kapısından zırank diye girmek için geldik buraya kadar. Bu ana kadar vazgeçmedin sen. Evet, önüne birçok engel çıktı. iki bin yirmi tayfa, senden bahsediyorum. Sen ki en güçlülerisin galiba aralarında. Çünkü neler yaşadın neler. Bunu bir biz biliyoruz ya. Sınava gelene kadar ne pandemiler oldu, ne okullar tatil edilmedi. Sen sorunu soramadın, sen kütüphaneye gidemedin. Sen arkadaşlarınla bir an olsun evden çıkıp buluşamadın dahi. Bunun stresi bile başka. Ama hepsini atlattın. Birçok arkadaşı elendi orada. Sen bu ana kadar geldiğine göre sen artık hak edensin. Sen bu sınavı kazanansın. Sen bu sınavı başaracaksın. Ben buna inanıyorum. Evet, benim anlatmak istediğim, benim sana aktarmak istediklerim bunlardı. Şimdi seni sınavdan sonraki o huzurunla baş başa bırakacağım biraz. Hadi tadını çıkar. O güneşin batışını hadi gel birlikte izleyelim. Sizin için. Bu sizin için. Ve ufak bir şey daha. Ayrılmadan. Bugüne kadar belki görüşemedik seninle. Sen beni hep gördün ama ben sana kucak dolusu sarılmak istiyorum. Şimdi yaklaşacağım ekrana, sana sarılacağım. Lütfen. Lütfen sen de bana sarıl, tamam mı? Ben sana sarılıyorum şu an. Hepinizi seviyorum gençler. Hepinize başarılar sınavda. Yolunuz açık olsun.